Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sağlıklı ve şekersiz bir kek tarifi ile karşınızdayım. Hemen yapımına başlayalım. Önce hazırlığımızı yapalım. beş adet kuru kayısımız var. Onları küçük küçük küp küp doğruyoruz. Ne çok küçük ne de çok büyük. Tam ağza gelecek kıvamda kesiyoruz. Bir adet orta boy elmamız var. Video aşamasında hafif rengi kararmış. Sizinki de bu şekilde olabilir ama önemli değil. Çünkü biz bunu pişirme aşamasında kullanacağımız için rengi zaten kararacaktır. Bu şekilde olması bize bir dezavantaj sağlamıyor. Elmalarımızı da kayısılardan bir tık daha büyük şekilde kesiyoruz. Kayısıları içine, elmayı da kekimizin üstünde kullanacağız. Elmalarımızı tarçınla karıştıracağımız için zaten rengi bir tık kararacaklar. üç adet yumurtamız var. üç adet yumurtamızı uygun bir kaseye kırıyoruz. üç yumurtamızı mikser yardımıyla çırpıyoruz. Yarım su bardağı süt ilave ediyorum. Yarım su bardağı sıvı yağ. bir su bardağı normal un ilave ediyorum. bir su bardağı keçi boynuzu unu ilave ediyorum. bir paket kabartma tozu ilave ediyorum. bir paket vanilya ilave ediyorum. Şimdi mikserle çırpmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi çikolata kıvamı gibi bir kıvamı oldu arkadaşlar. Bir yemek kaşığı iri doğranmış ceviz içimi ilave ediyorum. Spatula yardımıyla karıştırıyorum. Şimdi de kuru kayısılarımı ilave edeceğim. Şimdi kuru kayısılarımı ilave ediyorum. beş adet kuru kayısımı daha önce doğramıştım. Onu ilave ettim. Son kez karıştırıyorum ve borcamımı alacağım bundan sonraki aşamada. Daha önce doğramış olduğum elmaların üzerine silme bir tatlı kaşığı tarçın ilave ediyorum. İyice karıştırıyorum. Ben elmaları küçük küçük doğradım. Siz elmaları rendeleyerek de kullanabilirsiniz. Borcamımızı sıvı yağ ile her yerini yağlıyoruz.
Evet, karışımımızı iyice borcamın her yerine yaydık. Şimdi üzerine elmaları serpiyoruz. Elmalarımızı kekimizin her yerine eşit olacak şekilde serpiyoruz. Elmaların her yerine eşit dağıttıktan sonra içlerine şöyle yarısını kadar batırıyorum. yüz seksen santigrat derecelik fırınımıza alıyoruz. Kekimiz yüz seksen santigrat derece fırında yaklaşık otuz dakika kadar pişti. Şimdi kekimi üçgen şekilde kesiyorum. Kekimiz şekersiz ve çok sağlıklı gıdalardan oluşuyor. Şeker hastalarının ya da sağlıklı beslenmek isteyenlerin tercih edebileceği çok lezzetli ve harika bir kek oldu arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi tabağımıza alalım. Şeker oranına göre üzerine pekmez ilave ederek tüketebilirsiniz. Ben bu şekilde keçi boynuzu özüyle üzerini süslemeyi ve tatlandırmayı tercih ettim. Evet arkadaşlar, bugün birlikte sağlıklı ve şekersiz keçi boynuzu unlu kek yaptık. Siz de videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.